Her şeyi hazırladık değil mi? Eksik bir şey yok. Sen karşıya otur.
İyi.
İyi çıkıyor mu?
Biraz daha şuraya doğru yamultsak.
İyi mi?
Ha, hadi ne yapacağız sen yap.
Evet arkadaşlar, BİM mağazasına gittik. Elimizde yüz T L ile ne kadar tatlı alabiliriz ona baktık. Yaklaşık dört beş tane falan tatlı alabildik. Tanesi bazı indirimliydi, bazı yüksekti. Şimdi hem onları e, puanlayacağız hem de onları e, bakacağız.
Hı.
Tatlıları getir. O bayağı varmış bu. Evet. Tatlılarımızı tanıtalım. Kıbrıs tatlısı yirmi beş T L. Aynı şekilde fırında sütlaç da yirmi beş T L'ydi. Kadayıf tatlısı aldığım yerde indirimdeydi. yirmi T L'ye aldım. Keşkül de otuz T L'ydi galiba. Yanlış hatırlamıyorum. Evet, bunların bir de ambalajlarını açmak var. Bunları bakalım nasıl açacağız. Vallahi rengi çok güzel gözüküyor. Oo. Rengi bayağı güzel. Tat konusunda bilmiyorum. Ortasında beyaz bir şey var. Üstü böyle kırmızımsı gibi. Kadife tatlısı. Vallahi ben beğendim ya. Kötü değil. Bilmiyorum. Vallahi kötü değil bence ya. Yani hani fiyat performans yani kötü değil. Net kötü değil yani. Ya ben burada içinde en çok merak ettiğim şey keşkülle Kıbrıs tatlısı. Fırında sütlaçı çok yükselmedim. Ama tam bir fiyat performans ürünleri bence yani. Sevil, gelsene. Gel gel bir dakika gel. beş dakika sonra biter zaten, gel. Sen karşıya otur. Tadına bak bakayım. Sen ne diyorsun?
Ben beğendim.
Değişik bir tatlı.
Hı. Başka?
Güzel.
Beğendin mi? on üzerinden kaç verirsin?
Dört.
Neden dört? Daha yüksek olmaz mı?
Olmaz.
Ha, bu neymiş bu arada? Kıbrıs tatlısı. İçinde böyle değişik bir şey var. Baksana. Gel, gidemez. İçinde ceviz var galiba. Ama ben onu şuraya koyalım. İzleyiciler görsün. Oraya verme, orayı bana ver. Ne adı neydi? Kadife tatlısı. Kaç vermiştik buna? dört. Ben altı veriyorum. Kıbrıs tatlısı. Dur bir tane daha alacağım. Ya ben bunu hiç beğenmedim ya. üç bana göre. O da yirmi beş lira. Fiyatı nasıl sence?
Gayet iyi.
Kaç puan veriyor?
Buna beş.
Ha, bunu daha çok beğendin yani. Sütlaç. Ha? Hazır sütlaç. Ben buna iki üç veriyorum. Çok. Üstünde böyle şey falan da var. Hani fırında yakıyorlar mı? Ne yapıyorlardı bunu? Ya bunu kötü diyemeyeceğim ya. Bunu ne verir biliyor musun? Buna beş verilir. İçindeki pirinç güzel pirinç falan değil. Var ama iyi pirinç değil. Ama canım öyle acayip bir tatlı çekti. Bunu yersin yani. Ya ben bana beş dedim ben. En merak ettiğim ya keşkül ya. Sen bunu yemiştin değil mi keşkülü? Yo, sen puding yemiştin gerçi, doğru.
Bu kötü değil ya. Ha, bir, bir onu puanlamadık gerçi, doğru. Hemen buna geçtik. Onu puanlamadık. Söyle. Adı neydi onun?
Sanki bunda yanık kokusu var gibi.
Değil mi? O bana da geldi.
Onun için ben üç verdim.
Olmadı.
Güzel değil.
Arkadaşlar sütlaç bizden geçmedi. Eğer böyle illa canını sütlaç çektiyse, ya ben burada en çok dediğim gibi kadife tatlısıyla Kıbrıs tatlısına belki biraz yükseldim ama sütlaca hiç yükselmedim yani. Eğer şey yapıyorsanız bence gidip de sütlaç almayın yani. Kendiniz yapın. Ha, şurada neydi bu tatlının adı? Ke keşkül. Bu da bu kötü değil bence ya. Bak bakalım. Sen ne diyorsun? Bu keşkülde senin yorumunu çok merak ediyorum.
Güzel.
Bu aynı ya. Bu çok şey yani. Hani yani kötü diyemezsin ama uf mükemmel de diyemezsin.
Sütlü tatlı yani.
Sütlü tatlı. Ha, aynen öyle. Ben o yüzden buna altı verdim ya. Hatta burada en beğendiklerim arasına biri kadife tatlısını koydum. İkiye de şeyi koydum. Neydi onun adı?
Evet, burada en güzeli bence kadife tatlısı.
Keşkülde ikiye koydum. Bizim sıralama listemize göre eşimle ben kadife tatlısını bire koyduk. Keşkülü ben ikiye koydum. Kıbrıs tatlısını üçe koydum. Fırında sütlacı dörde koydum. Sen burada ikiye neyi koydun?
Kıbrıs tatlısı.
Eşim ikiye Kıbrıs tatlısını koydu. Keşkülü üçe koydu. Fırında. Arkadaşlar fırında sütlaç bizden geçmedi. Yapacak bir şey yok. Ama tam bir fiyat performans ürünleri. Şu gördüğünüz dört tane tatlıyı yüz T L'ye alabilirsiniz. Bizi izlediğiniz, teşekkür, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun.